Değerli NCM yatırımcıları, bir hafta başlangıcında daha Kurumsal İlişkiler Direktörümüz Ahmet Uluhan'la beraber haftalık yurt dışı bültenimizi yorumladığımız NCM Araştırma Masası'na hoş geldiniz. Ahmet Bey, iyi haftalar, size hoş geldiniz.
İyi haftalar Bahriye, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum şimdiden.
Geçen hafta sizlerle Dubai Fuarı'nda bir çekim yapmıştık. Fuar izlenimleriniz nelerdir öncelikle sorulara geçmeden?
Evet, geçtiğimiz hafta bir davet üzerine gittik tabii. Dubai'de Forex Expo fuarındaydık. Biz orada daha çok tabii yatırımcılarla bir araya gelme fırsatı bulduk. Biraz hem kurumsal olarak kendimizi anlatma şansımız oldu hem de tabii Türkiye sermaye piyasaları üzerine konuşma şansımız oldu. Uzun zamandır hani aslında tabii yabancı tarafıyla görüştüğümüz zamanlar oluyor, toplantılarımız oluyor. Bazen Zoom üzerinden, bazen buraya geliyorlar. Ya bir defa şu var, hani genel olarak pozitif hava yurt dışında global tarafta acabalarla devam ediyor diyebilirim. Çünkü Orta Doğu gerilimi ister istemez tabii Dubai'ye gittiğimiz için gündemin ilk maddesiydi. Her konuda, her sohbet ortamında öncelikle işte Orta Doğu'daki bu genel olarak jeopolitik artan riskler nereye gider, nereye evrilir, işte bölgede daha büyük savaşa neden olur mu, olmaz mı? Bunlar tartışılıyor, konuşuluyor bir nevi. Tabii bunları konuşurken de siz dönüp her şeyi çok böyle pozitif gösterme şansınız olmuyor bir noktada. Fakat şunu söyleyebilirim. Özellikle artık Fed'in faiz indirim politikaları, Fed politikalarına dair gelişmelerle beraber ABD hisse senedi piyasalarına yönelik daha olumlu bir hava var. Yani her ne kadar jeopolitik riskler ya da ABD seçimleri ve seçimler sonrası olası senaryolarda Çin-ABD gerilimi artar mı artmaz mı hikayelerinin yanında Fed'e yönelik gelişmelerle beraber o tarafta biraz daha pozitif bir bakış açısı var diyebilirim. Tabii güzel bir seyahat oldu bizim için, onu hemen söyleyeyim. Ama dediğim gibi Türkiye'ye yönelik ilgi var, beklentiler var. Fakat tam anlamıyla da bir takım risklerden dolayı, az önce bahsetmiş olduğumuz risklerden dolayı genel konjektüre yönelik bakış açılarında biraz daha sanki bekle gör havasında yatırımcıların yaklaştığını söyleyebilirim.
Peki, teşekkür ederiz. Peki ilk sorumuza gelirsek S&P 500 ve Dow Jones Endeksinin sizce rekor seviyelere ulaşmasında hangi faktörler etkili oldu?
Yani bir defa tabii 2024 genel olarak yani piyasalar açısından çok farklı zeminlere işaret etti. Biz dönem dönem işte ciddi türbülanslar yaşandığı gibi dönem dönemde böyle rekorların kırıldığı haftalar görüyoruz. Son derece iyi performanslar görüyoruz. Ya buradaki en temel etkenlerden bir tanesi bir defa Fed'in Eylül ayı ile beraber faiz indirim döngüsüne girmiş olması. Tabii buna girerken 50 baz puanlık hamle yapması, sonrasına dair süreci nasıl yöneteceğine dair güçlü bir en azından iletişimle bir nevi piyasaları yönlendiriyor olması. Tabii bir taraftan da piyasaların resesyon olmayacak, yani o sert iniş olmayacak beklentilerinin güçlenmesi diyebilirim. Zaman zaman bu beklentiler çok hızlı değişkenlik gösterdi biliyorsun piyasalar nezdinde, ama şu andaki genel hava baktığımız zaman genel fiyatlamalarda bu olumlu havanın biraz daha ön plana çıktığını görüyoruz. Çünkü bir taraftan Çin teşvikleri geliyor. Sonra Çin teşvikler noktasında işte bir frenleme yapacağını açıklıyor. Geçtiğimiz hafta başı olduğu gibi. Birdenbire işte olumlu havalar olumsuza dönebiliyor. Yine ciddi Kasırgalar yaşanıyor biliyorsun Amerika'da. Milton kasırgası ve Helene kasırgaları yüzyılın kasırgaları diye geçiyor. Yani buralardan nasıl bir bilanço çıkacak şu anda tam bilmiyoruz ama mutlaka bunun ister istemez ekonomi etkileri olacaktır. Tabii ki bir de jeopolitik kaygılar var. Yani işte Orta Doğu merkezli İsrail, Filistin özelinde başlayan işte İran'ın katıldığı. Yani burada bu etkinin, jeopolitik risklerin daha da artarak devam edecek mi etmeyecek mi soru işareti var. Dönüyorsunuz şimdi önümüzdeki ay ABD seçimleri var. Trump biraz gerideydi, öne geçmiş görünüyor. Tesla'dan Elon Musk'ın ciddi bir desteği var. Böyle enteresan bir orada seçim kampanyası dönemi falan da yaşanıyor. Şimdi Trump seçilirse böyle bir durumda tekrar dengeler değişecek. İşte tekrar biz Çin ABD öncülüğünde işte bütün küresel etkileyecek şekilde bir global ölçekte ne bileyim ticaret savaşları falan tekrar yaşar mıyız? Yaşamaz mıyız? Yani bunların hepsi bir soru işareti. Ama tüm bu belirsizlikler, olumsuzluklar vesaireye rağmen masanın diğer tarafında öyle bir Fed etkisi var ki piyasalar bir türlü bundan kendini alamıyor. Son derece bence olumlu bir havada devam ediyor. Tabii piyasaların bu rekorları kırması teknik olarak baktığınızda falan olası, yani devam edecek gibi de görünüyor. Bir taraftan tabii banka bilançoları falan da fena gelmedi. Teknoloji tarafındaki özellikle Nvidia'nın ki yayınlarımızda da önermiştik 100 dolar seviyelerinde. Şu anda 134 dolara kadar orada bir rally gördük. Birazdan hisse senedi özelinde konuşuruz zaten beklentilerimizi. Yani şunu demek istiyorum. Piyasalar bir şekilde olumlu tarafı görerek olumluyu fiyatlamaya devam ediyor. Ben işin aslı burada özellikle Fed politikasına paralel ekonomideki genel beklentilerin güçlenmeye devam ettiğini, bu hafta gelecek olan perakende satışlar ve sanayi üretimi var. Buradaki verilerdeki iyileşme mesela özellikle ABD hisse senedi piyasalarını tekrar destekler nitelikte olacaktır. Yani tüm bunları ard arda koyduğumuz zaman borsalardaki olumlu havanın bu yıl sonuna kadar aynen devam etmesini bekliyorum. Hatta iddialıyım 2025'te de biz ABD hisse senedi piyasalarını çok pozitif konuşmaya devam edeceğiz bence. Özellikle bilançolar performansı noktasında baktığımızda Bahriye, şimdi 2025'e dair hisse başı karlılık beklentileri artış göstermişti yılın ilk yarısında, 2024 yılın ilk yarısında. Sonraki gelişmelerde bu beklentilerin yavaş yavaş kırılmaya başladığını, %1, %2 oranlarında düşüş gösterdiğine şahit olduk. Ama şimdi ben dönüp baktığımda 2025 hisse başı karlılık beklentilerinin tekrar artış var. Özellikle teknoloji hisselerinde. Şimdi bunlara baktığımızda faizlerin düştüğü bir noktada perakende sektörünün de hızlandığını şahit olacağız. Yani haliyle ben hisse senedi tarafındaki genel olumlu havanın özellikle 2025 ilk yarısına kadar peyderpey devam edeceğini düşünüyorum. Arada düzeltmeler gelebilir, bahsetmiş olduğumuz risklerden kaynaklı piyasalar kendi içerisinde türbülanslar yaşayabilir ama bir şekilde o döngü ve yukarı yönlü eğilim devam edecek gibi duruyor. Ben işin daha çok pozitif tarafındayım. Globalde onu söyleyebilirim. Tabii umarım dediğimiz gibi olur. Çünkü özellikle hisse senedi yatırımcısı açısından bu tespitler bence önemli ve iyi bir sezonun da önümüzde olduğunu söylemekte fayda var.
Peki Fed'in faiz indirimine devam edeceği beklentisini güçlendiren ekonomik verilerin yatırımcıların psikolojisini nasıl etkilediğini, bir de piyasalara etkisi nasıl olur onu konuşalım.
Yani işte az önce de bahsettiğim gibi yani bir defa yurt dışı yatırımcısı şu anda gayet iyi, memnun, mutlu diyebiliriz. Çünkü Fed'in politikaları netleştikçe, ekonominin genel olarak kendi iç dinamiklerinin güçlenmesi devam ettikçe bunların hisse senedi tarafında özellikle şirket bilançolarına pozitif etkilerinin devam edeceğini görüyoruz. Bir defa ikinci çeyrek bilançoları kötü gelmişti biliyorsun. Esas endişelerin tavan yapması bundandı. Belki üçüncü çeyrek biraz daha dengeli olabilir ama en azından o olumsuz senaryonun bir frenlendiğini, artık durduğunu görmüş olacak piyasalar. Şimdi yıl sonu bilanço beklentisi, 2025 beklentileri, yani bundaki genel beklentiler pozitif yönde artış gösterdikçe tabii ki hisse senedi talebi artacak. Şimdi uzak doğu fonlarının hisse alımları ABD tarafında aynen devam ediyor. Bunları görebiliyoruz. ETF'lere ciddi anlamda bir talep var ve devam ediyor. Rekor kırıyorlar. ABD yatırımcısı açısından da şimdi faizleri indiriyorsunuz. ABD'de hisse senedi her şey demek. Bu çok önemli. Dediğim gibi yani buraya ilgi alaka devam. Bu tarafta moraller yüksek ama yani virgül koymamız gereken şeyler de var. Çünkü ABD seçimleri. Bir defa seçim sonuçları ne olursa olsun ister istemez burada bir piyasa etkisi olacaktır ama ben piyasayı negatif etkileyecek bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani Trump gelse de ya da mevcut yönetim Kamala Harris önceliğinde devam etse de ben burada bir negatif bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü bir şekilde atılan adımlarda evet vergi reformları olacaktır. Sosyal güvenlik politikalarına dair değişiklikler vesaire söz konusu olacaktır. Bunların ister istemez etkileri olacaktır ama genel resimde, büyük resimde bir şekilde piyasalar arasında, borsalar arasında genel havanın olumlu devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü beklentiler de o yönde. Şimdi Çin teşvikleri geliyor. Çin %5'i yakaladı diyelim. Özellikle Trump seçilse dahi Çin, ABD gibi bir öyle bir ticaret savaşları gibi bir gerilim olmadı diyelim. Böyle bir durumda Çin'in 2025 için daha ciddi teşvikler açıklaması söz konusu. Şimdi bu ekonomiler toparlanmaya geçti. Ekonomiler artı yazmaya başladı. Otomatik olarak bilançolar artı yazacak. Bunun da hisse senedi tarafına olumlu yansımaya devam edecek kanaatindeyim. Yani pozitif taraftayım dediğim gibi ama olası riskler zaten konuşuyoruz ara ara. Eğer görüşümüzün değiştiği bir nokta olursa da bunu gayet rahatlıkla diğer yayınlarımızda açıklarız. Ama şimdilik görüşüm bu yönde.
Geçen hafta Nvidia'dan bahsetmiştiniz. Ben öncelikle Nvidia'nın hisse performansı haftalık nasıl ilerledi ya da yeni bir hisse öneriniz var mı?
Evet Bahriye, yani seninle ara ara bu yayınlarda özellikle hisse tarafını konuşuyoruz. Nvidia, Micron gibi son derece iyi performanslar sergiledi. Örneğin Nvidia seninle 100 dolarlar civarında değil mi? Yani oralarda alınabilir. Hatta raporlara tekrar girmeye başladığını söylemiştik. 140-150 dolar bandı hedefiyle söylemiştik bunu ama bugün gelinen Noktada 135 dolarlara kadar buldu Nvidia. Tabii 130 dolarlarda ben halen bir 140 dolar üzeri kısa vadede böyle bir güçlü ihtimal olduğunu görüyorum. Daha orta uzun vadede Nvidia'nın bana göre yeni rekorlar getirecek kanaatindeyim. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Nvidia ya da benzer hisselerde olası düşüşler ya da geri çekilmeler bir alım fırsatıdır bence. Onun için buralarda konuştuğumuz seviyeleri dikkatle izlemeliyiz. Zaman zaman özellikle volatilitenin yükseldiği anda, işte negatif haber akışının olduğu anda mesela Nvidia'yı biz tekrar 100 dolarlarla da görebiliriz yani. Buralarda gördüğü zaman yatırımcı Nvidia'yı bence değerlendirmeye devam edebilir. Dediğim gibi kısa vade hedefiyle eğer alım yapan yatırımcılarımız varsa Nvidia'da burada 140-150 dolar bandı kısa kar realizasyon açısından bence iyi seviye. Ama orta uzun vade beklentim Nvidia'da halen daha da yukarı, onu söyleyebilirim. Micron Teknoloji için aynı şekilde yine daha önce de belirttiğim gibi özellikle daha önce 150 dolar tepelerinden döndü. Şu anda 100 dolar seviyelerinde. Bana göre orta uzun vade için iyi bir hisse. Micron Teknoloji özellikle 2025 yarı yılı sonuna kadar ben tekrar 150 dolarlara doğru bir performans gösterebileceğini düşünüyorum Micron'un. Ki daha fazlası da olabilir çünkü piyasa analistlerinin genel beklentilerine baktığımız zaman bu yönde tavsiyeler var. Amazon'u ben listeme ekledim. Aslında uzun zamandır listemizde ama tekrar şu an 188 dolar civarında. Burada piyasanın ortalama beklentisi 220 dolarlar civarında. Yani bir 200 dolar kısa vadede görülebilir Amazon'da. 200 dolar aşması durumunda orada yeni bir trend çizme ihtimali var Amazon'un. Bence özellikle faizlerin düşürüldüğü bir dönem içerisinde hem perakende sektöründe olması hem yapay zeka ve teknolojiye yönelik yatırımları biliyorsun Amazon öncü kurumlardan bir tanesi dünyada ve dünyanın en büyük sermaye şirketlerinden bir tanesi. Ben Amazon'un daha da yukarı yönde bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. Takip ettiğimiz hisseler arasında yani PTC diyeyim daha doğrusu yazılım şirketi. Bu son döngüde biraz daha dikkat ettiğim ve takip ettiğim hisseler arasında söyleyebilirim. 180 dolar civarında bunun bir 200 dolara doğru bir atak gerçekleştirebileceğini düşünüyorum. 11 analist aşağı yukarı ortalama beklentisini 200 dolara olarak vermiş. Bu hafta için öne plana çıkarttıklarım bunlar. Bu arada tabii Tesla biliyorsun bizim önerilerimiz arasındaydı. Aslına bakarsan o süreçte iyi bir rally de yaptı Tesla ama bu işte robot arabaya tanıtması vesaire aslında çok heyecanla beklenen toplantılarda. Ondan sonrasında bir satış dalgası geldi. İşte birçok sebep var bahsedilen, okuyoruz raporlarda falan da. Ya ben şunu söyleyebilirim, hani belki burada beklenti sonuçlandı işte ya da beklenti tam beklenildiği gibi karşılanmadı gelişmeler diyebiliriz. Ya Tesla sonuç itibariyle kendi içerisinde ciddi bir potansiyel barındırıyor. Biraz bu seçimlere dair acaba diyoruz hani Amerika'da işte Trump seçilirse bunun Tesla'ya ciddi pozitif etkisi olabilir mi? Ya da seçilmezse ne olabilir? Yani böyle bir kısa vadede Tesla'da belirsizlikler olsa da ben Tesla'yı da her geri çekilmede daha orta uzun vade açısından Alım için bir fırsat olarak görüyorum. Bunun da altını çizeyim. Aynı zamanda Çin teknoloji şirketleri de ne olursa olsun Alibaba başta olmak üzere perakendeye yönelik ya da yazılıma yönelik ya da yapay zekaya yönelik Çin tarafındaki yatırıma açık sermayesi güçlü şirketleri de bence yatırımcılar yakından takip etmeli. Özellikle ABD seçimleri sonrası Çin'in teşviklerinin devamı bu hisseleri daha da yukarı taşıyabilir diye böyle bir toparlamış olayım bari.
Peki hisse senedi tarafı önerileriniz için teşekkür ederiz. Forex tarafından altın için beklentileriniz nelerdir? Bir altın tarafına da değinebilir miyiz?
Evet, altın önemli. Bir defa burada seri bir şekilde özellikle işte FED politikaları ve jeopolitik riskler, hani defaatle konuştuk bunları. Bunlardan kaynaklı olarak zaten altında rally devam ediyor. Fiziki talep altında devam ettiğini görüyoruz. Özellikle ETF tarafındaki para girişlerinin devamı bize daha çok bunları gösteriyor. Ben bu hafta için hani biraz daha altını değerlendirecek olursam biraz daha yakın destekleri test edebilir. Çünkü dolar endeksinde bir güçlenme var. Buna paralel olarak altında bir miktar daha yakın desteklere doğru geri çekilme söz konusu olabilir. Böyle bir durumda zaten 2650-2630 bu kademelerde tutunması muhtemel görünüyor altının kısa vade için ve desteklerinden tekrar tepki vermesi de muhtemel. Yani biz haftalık periyotta baktığımızda altını bence yine pozitif tarafta kapatacağız. Ben altında en azından 2700 üzeri 2750 gibi kademelerin 2000 belki 800'lere kadar bir şekilde tekrar tırmanışa geçebileceğini ve bu seviyelerin test edilebileceğini düşünüyorum. Genel olarak yani daha doğrusu takip etmekte olduğumuz teknik model biraz bize bunu gösteriyor. Yani haliyle altında destekleri doğru geri çekilmeler yine Bahriye alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Özellikle tepkilerde kısa vade kar bence Forex yatırımcısı açısından önemli olacaktır ve dediğim gibi 2750-2800 hedefiyle de altın tarafı takip edilebilir. Burada destekleyici unsurlar var çünkü. Oldu. FED politikalarına dair ya da ABD seçimlerinden sonrasında FED politikalarına dair tekrar bir faiz indirim döngüsünde bir yavaşlama oldu. Yani böyle bir gelişme söz konusu oldu. Evet, öyle bir durumda altında geri çekilme beklenebilir ama ben şu an için biraz daha teknik düzeltme olarak görüyorum bu geri çekilmeleri. Altın o yükselişini belki de sindiriyor. Desteklerden yukarı yönlü eğilimi altın devam edecektir.
Peki bol önerili pozitif bir yayın oldu. Şimdiden herkese bol kazançlı iyi haftalar dileriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.